Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bu tarz bilgi verici videoların devamı için, YouTube kanalıma sağ alt köşeden abone olabilirsiniz. Videomu beğenerek kanalıma destek vermeyi de unutmayın lütfen. Abone olan ve destek veren herkese teşekkürler. A101 Market, 25 Nisan kataloğunda birbirinden cazip fiyatlı ürünler sergiliyor. Piyasa koşullarına göre, fiyatı uygun olan ürünlerden bir tanesi de, Arzum AR4096 dikey elektrikli süpürge. Arzum AR4096 dikey elektrikli süpürgeye, 25 Nisan'dan itibaren 999 TL fiyattan sahip olabilirsiniz. Ürünün taksitli fiyatı ise, 1124 TL. Modern yaşamın koşuşturmacası içinde ev temizliği, zaman alan ve yorucu bir hale gelebilir. Bu noktada, pratik ve kullanışlı temizlik aletleri imdadımıza yetişir. Dikey süpürgeler de son yıllarda ev temizliğinde sıklıkla tercih edilen ürünler arasında yer almaktadır. Arzum AR4096 dikey süpürge de, bu ürünlerden biri olarak öne çıkmaktadır. Hafif ve kompakt tasarımı ile kolayca taşınabilen ve saklanabilen Arzum AR4096, 550 Watt motor gücü sayesinde etkili bir temizlik performansı sunar. 1,2 litrelik toz haznesi, büyük temizlik alanları içinde yeterli kapasiteye sahiptir. Toz torbasız teknolojisi sayesinde filtre temizliği ve çöp atma işlemleri pratik hale gelirken, yıkanabilir toz haznesi ve HEPA filtresi hijyenik kullanım imkanı sunar. Arzum AR4096 dikey süpürge, halı, sert zemin ve koltuk gibi farklı yüzeylerde kullanılabilir. Turbo fırça ile halıların derinlemesine temizlenmesi sağlanırken, teleskopik boru ise kullanıcının boyuna göre ayarlanarak konforlu bir kullanım sağlar. Duvar askısı sayesinde ürün, kullanılmadığı zamanlarda duvara asılabilir ve yer kaplamaz. Arzum AR4096'nın avantajları şunlardır. Hafif ve kompakt tasarım, güçlü motor gücü, pratik toz torbasız teknolojisi, yıkanabilir toz haznesi ve HEPA filtresi. Farklı zemin türleri için uygun fırçalar. Uygun fiyat. Bununla birlikte, bazı dezavantajları da bulunmaktadır. Ses seviyesi bazı kullanıcılar için yüksek olabilir. Pil ile çalışmaz, kablolu kullanımdır. Mini turbo fırça gibi bazı aksesuarlar ek olarak satın alınabilir. Genel olarak değerlendirdiğimizde Arzum AR4096 dikey süpürge, evinizin günlük temizliği için ideal bir üründür. Hafif ve kompakt tasarımı, güçlü motor gücü ve pratik kullanımı ile öne çıkan ürün, uygun fiyatlı olmasıyla da dikkat çekmektedir. Eğer bütçeniz kısıtlıysa ve kullanışlı bir dikey süpürge arıyorsanız Arzum AR4096'yı tercih edebilirsiniz.